Bir Türk akademisyen bu yılki Boao Asya Forumu'nun Çin'in öncü rolüyle dünya ekonomik toparlanması ve çok taraflı ticaret mekanizması için yüksek beklentiler taşıdığını söyledi. Kovid on dokuz ve ötesinde dünya küresel kalkınma ve ortak gelecek için birlikte çalışmak temalı forum Çarşamba-Cuma günleri arasında Çin'in en güneyindeki Hainan eyaletinin kıyı kasabası Boao'da düzenlendi. SELÇUK ÇOLAKOĞLU, Türk akademisyen.
BOAO Forum may be uh, one of the uh, leading uh, forums, uh, bringing different sectors and organizations and world leaders to come together and discuss the current issues uh, and also build up uh, joint uh, future projections uh, in general.
BOAO Forumu farklı sektörleri ve kuruluşları ve dünya liderlerini mevcut sorunları tartışmak ve ayrıca genel olarak ortak gelecek projeksiyonları geliştirmek için bir araya getiren önde gelen forumlardan biri olabilir. Dolayısıyla bu çok yerinde bir etkinlik ve ayrıca bu yılki Boao Asya Forumu'ndan beklentiler çok yüksek.
So it is very timely event, and also the expectations are very high for this year's BOAO Forum for Asia.
Türk akademisyen ayrıca dünyanın en büyük serbest ticaret anlaşması olan Bölgesel Kapsamlı Ekonomik Ortaklık Anlaşması'nın dünya ekonomisine ve ticaretine katkıda bulunmadaki büyüyen rolünü de vurguladı. SELÇUK ÇOLAKOĞLU, Türk akademisyen. R C E P ve BOAO Forumu Asya'da ve küresel olarak ticaret ağlar ve ayrıca ekonomik ağlar için daha fazla entegrasyona odaklanıyor.
R C E P and also BOAO Forum also focusing the further integration uh, for trade networks and also economic networks in Asia and globally.
Bu bağlamda R C E P yalnızca Asya ve Asyalı entegrasyon için önemli değil, anlaşmanın aynı zamanda küresel ekonomi için de bazı çok önemli sonuçları olacaktır.
Uh, in that regard, uh, the R C E P is not only important for Asia, for Asian integration, but also there will be some very important outcomes for the uh, global economy.
R C E P'in başarılı bir şekilde uygulanması durumunda Doğu Asya'dan başlayarak küresel ekonomide daha fazla entegrasyon olacaktır. XİNHUA Haber Ajansı muhabirleri İstanbul'dan bildiriyor.
So the, if there is a successful impl- implementation of the R C E P, there will be further uh, integration in the uh, global economy, starting from uh, East Asia.